Videoya geçmeden önce size bu mükemmel kliplerin çıktığı yeri göstermek istiyorum. Discord. Yeni insanlarla tanışıp ben dahil birçok kişiyle oyun oynayabilir, birbirinden farklı sesleri kullanabilirsin. Saygılı ve güzel bir ortam arıyorsan burası tam sana göre. Link açıklamada.
Ben. Faruk helal. Faruk helal oğlum.
Faruk pompalıyor ya.
Zing zing zing. Hoppa. 4'te 4. Ulan. Ulan Faruk. Ulan Faruk.
Ananı sikeyim ya.
Faruk kanın yerde kalmayacak oğlum.
Ya Faruk.
Abo.
Ah!
Mami. Abo. <laughs> Helal lan. Çocuk şube. Seni almaya geldik.
<laughs> Mami Buramı kesti giderken.
Tık orospu çocuğu. At tak. Tak tak tak. Hadi. Hadi siktir git. Oğlum nasıl ölmedin ya? Nasıl ölmedin ya?
Kanka ruh kanal, ruh kanal, ruh kanal.
Amına koyarım.
Brrrr.
Oy. Buraya gel.
Hocam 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 garen
Bak.
Bunk.
kaçıyor gel. Oy.
Oğlum ölmüyor.
Aga ben tripten geleceğim ya.
Mami
Aa vuramıyorum.
Gaming.
Buraya gelip buraya gel.
Lan nasıl değmedi o?
İyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle.
Taksici gazla biraz, acelem var benim.
Instagram. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blitzcrank nasıl oynanır göstereceğim.
Ananı lan adama.
Lan
Çek Mami'ye.
Zing.
Helal.
3 vs atın.
Hop.
Salak Kamil. Kamil'in flash'ı yok.
Aha abi.
Mal kamera. Aa!
W attım adama yaklaşık sersemledim.
Q atabilir.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!